Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden geliyor. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir Flow arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da Flow'un teknolojisini, vizyonunu, misyonunu CoinMarketCap verileriyle temel teknik anlamdaki verilerini elimizden geldiğince sizler için paylaşmaya çalışacağız. Kendisi nedir diye başlayacak olursak, Flow nedir diye başlayacak olursak, yeni nesil oyunlar, uygulamalar ve bunlara güç sağlayan dijital varlıkların temeli olarak tasarlanmış, hızlı, merkezi olmayan ve geliştirici dostu bir blok zincir. Yani kendisi bir blok zincir, özgür tek başına. Orijinal olarak sürekli üst düzey tüketici blok zinciri deneyimleri sunan bir ekip tarafından oluşturulan tek katmanlı bir blok zincir. Kendisi CryptoKitties, Dapper Wallet, N B A Top Shot özellikleri var, partnerlikleri ve eşlikleri var. Temel olarak benimsenmesi için sıfırdan tasarlanmış bir blok zinciri olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda protokol katmanında kullanılabilirlik iyileştirmeleri oluşturan tek blok zincir özelliğini kendisi taşıyor. En iyi geliştiriciler ve dünyanın en büyük markalarından bazıları üst düzey içerikle tamamen yeni deneyimler sağlayan Flow'u şu anda zaten kullanıyorlar ve geliştiriyorlar. En iyi eğlence markaları, geliştirme stüdyoları ve girişim destekli girişimlerden oluşan zengin bir ekosisteme sahip. Bu ekosistemin ortakları arasında Warner Music, Ubisoft, N B A ve U F C gibi küresel I P markaları, Animoca Brands, Sumo Digital ve Envy dahil olmak üzere önde gelen oyun geliştiricileri de Circle ve Binance gibi kripto liderleri, OpenSea dahil olmak üzere yeni nesil yüksek büyümeye sahip startuplar arasında birkaç dikkate değer proje bu proje üzerinde bulunuyor. Flow'un avantajlarına bakacak olursak kendisi ayrı bir blok zincirdi. Bu avantajları vardı zaten. Onun haricinde biliyorsunuz ki kullanabilirlik kendi protokol katmanında ve iyileştirme olan tek blok zincirdi. Bunun haricinde de çok rollü mimari özelliği var. Yani bu nedir diye bakacak olursak bu benzersiz tanım ağın milyarlarca kullanıcıya hizmet verecek şekilde ölçeklenmesine olanak tanıyor ve fikir birliğinin dağıtılmasını ve merkezsizleştirilmesini azaltıyor. Diğer özelliği kaynak odaklı programlama özelliği. Flow'un üzerindeki akıl sözleşmeler kripto varlıkları ve uygulamaları için kolay ve güvenli bir programlama dili olan Cadence ile yazılıyormuş. Bir sonraki özelliği geliştirici ergonomisi. Yükseltilebilir akıllı sözleşmelerden Flow Emulator'a kadar bu ağ topluluk için değerli ürünler oluşturmak isteyenler için tasarlanmış ve tüketici katılımı diye de bir özelliği var. Fiat para birimlerinden kriptoya güvenli bir yol sağlayan ödeme ön rampler ile ana akım tüketiciler için tasarlanmış. Bu ağın yerel para birimi Flow biliyorsunuz. Ağın adı da Flow, para biriminin adı da Flow. Yeni, kapsayıcı, sınırsız dijital ekonominin temel taşı.
Dijital altyapısı Flow tokeni ağa güç sağlayan bir token. Ağın ve üzerinde tüm uygulamaların çalışması için gereken bir para birimi. Bu mantığı artık biliyorsunuz. Tüm Flow ekonomisi bir ödeme yöntemi ve aynı zamanda uzun vadeli bir yedek varlık olarak tasarlanmış. Bu token doğrulayıcılar, geliştiriciler ve kullanıcılar tarafından bu ağa katılmak için ödüller kazanmak için kullanılmış, kullanılıyor ve kullanılacak. Ayrıca ücretler için ve gelecekteki protokol yönetimine katılmak için de kendisi kullanılacak. Şimdi web sitesine detaylı bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bu kesinlikle çok güzel ortaklıkları var, çok güzel projeleri var. Ve kendileri Metaverse mantığını biliyorsunuz. Metaverse. Burada Flowverse diye kendilerine bir adamlar vizyon oluşturmuşlar. Flowverse'de buradan basıyorsunuz web sitesinden, kendileri festival yapmışlar ve hala da yapıyorlar. Flowfest adı altında. Çok fazla partneri var arkadaşlar. Burada tek tek okusam bayağı uzun sürer. Burada web sitesine girip detaylı bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Aynı zamanda şu anda mevcut başlamış ve devam eden festivallerde hangi projelerin airdropları, hangi projelerin kendi üzerinde bulunan, hangi projelerin e, nerelerde listeleneceği haberleri net bir şekilde burada verilmiş. Buradan bakın girin detaylı bir şekilde çok yakında diyor mesela. Burada bugünün tarihine bakalım. Bugünün tarihi açalım. Burada Flow State ile ilgili bir özellik varmış. beş dolarlık sizlere bir ayrıcalık tanıyormuş. Burada girip detaylı bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bu işte bu işe katılmak istiyorsanız. Yani burada mantık şu. Metaverse evrenini Flowverse yapmış. Çok büyük yatırımcılardan, partnerlerden yatırım almış. Kendisi oyun sektörü üzerine odaklanan bir blockchain. Ayrıcalıkları var ve milyarlarca ağ üzerinde oluşan oyuncuyu ya da projeyi ölçeklenebilirlik problemi yaşamadan tıkır tıkır çalıştırabileceklerini iddia ediyorlar. Bunlar çok büyük iddialar ve burada da kanıtlanmış olan partnerleri var. Partnerleri çok önemli. C E O'su burada gördüğünüz gibi Roham Gharegozlou. Burada Hannibal Buress var. Komedyen, müzik burada bu desteği herhalde, destekçisi. Ve founder'ı da Luke Duke etmiş kendisinin. Buradan profillerine bakabilirsiniz. Dediğim gibi burada haberlerini, gelişmelerini ve festivalde oluşacak şeyleri burada her şeyi yazmışlar. Buradan Twitter'ına, Discord'una ve web sitesine ulaşabiliyorsunuz. Net bir şekilde kurcalayıp daha detaylı bir şekilde araştırıyorsunuz. Zaten araştırmanız şart, biliyorsunuz ki her videomuzda bundan bahsediyoruz. Kendisinin CoinMarketCap verilerine gelelim. kırk üçüncü sıraya oturmuş durumda, dört nokta üç milyar dolarlık bir market cap'i var. Total supply'si varmış, maksimum supply'si yokmuş. bir nokta dört milyar adet total supply'si var. üç yüz altı milyon adet de şu anda dolaşımdaymış. Toplam düşmüş olduğu en düşük rakama bakacak olursak bir buçuk dolar, çıkmış olduğu en yüksek rakam da kırk altı dolar. Şu andaki fiyatı da on dört dolarmış. Taglarına bakalım. Burada N F T desteği zaten normal ve portfolyo firmalarını burada görüyoruz. Biliyorsunuz ki bu portfolyo ve kapital firmaları salak değildi. Güzel projelere yatırım yapan firmalardı. Çünkü çok detaylı bir süzgeçten geçiriyorlar firmaları yatırım yapmadan önce. Listelendiği borsalara bakalım. Binance var, Kraken var, Gate nokta i o var, Huobi var, KuCoin var. Burada bir tek Coinbase ile F T X gözüme çarpmıyor. Coinbase ile F T X listelemesi fiyatlanabilir. Kullanımının arttığı dünyada ciddi fiyatlanabilir. Bakın kendisi bir blockchain, bu detayı atlamayın. Bunun üzerinde oluşacak olan projeler Büyük partnerler ki zaten var. Burada dört milyar olmasının, dört buçuk milyar olmasının bir sebebi var. Ve CoinMarketCap'e de girmiş zaten. kırk ikinci sıra ilk yüze girmiş yani. Kendisinin belki de e, Metaverse, yani oyun sektörü çok şahlandığı zaman, çok yukarılara gittiği zaman ilerleyen dünyalarda ilk yirmilerde çok rahat görebileceğimizi düşünüyorum. İlk yirminin market cap'ine bugün bakacak olursak tabii o gün ilk yirminin market cap'i değişecektir ama on milyar dolar. Yani hiç yoksa buradan yine bir iki x üç x çok rahat yapabilir ama kendisi temel teknik anlamdaki verilerine de bu arada geçmiş olalım. Kullanımı artarsa bakın ciddi anlamda fiyatlanabilir. Yani öyle market cap'te şu kadar bu kadar olması gerektiğine falan bakmaz. Tamam, şu anda dört buçuk milyar dolar gibi bir market cap'i var ama burada şu anda ilk hedefi kırk dolar arkadaşlar. sıfır otuz sekiz iki buradan on dokuz dolara çok basit bir şekilde çıkabilir. altmış bir sekiz yirmi üç dolar, yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı aralığı yirmi beş yirmi yedi dolar. Oraları da kırarsa kırk dolar basit bir hedefi var. Burada başlatmış olduğu cycle'da bakın henüz daha parabolik bir hareket başlamamış. Bu yeni yatırımcılar için çok önemli. Henüz parabolik bir hareketi başlatmadığı için, yani burada böyle gelmiş bu hareketi yapmış. M tamam, burada M belki kırılım var. Burada gördüğünüz gibi alta kırmış ama buradan böyle bir parabolik hareket başlatmadığı için henüz, yani böyle bir hareket yapmadığı için bu hareketi yapacaktır mutlaka ve mutlaka. Onun dışında hareketin ana başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çektiğimizde kendisi başlangıçtan bitişe, bitişe buradan yetmiş sekiz altıya dokunmak üzere. Yetmiş sekiz altıya daha önce de hareketinde seksen sekiz altıdan alıcı bulmuş. Yani bunu buradan alanlar, bunu buradan takip eden adamlar yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı aralığından uzun vade için ekümüle edebilir. Burada kendisinin B T C paritesine de bakalım. B T C paritesi dibin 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 dibinde. Yani kendisini ciddi anlamda hani güvenli alım neresi diye soracak olursanız burada bir trend kırılım ben ararım. Trend kırılımında kendisini alabilirsiniz. Güvenli bir alım. Şöyle yani şöyle bir hareket gelirse, şöyle kırıp bir retest gelirse burada kendisi alınabilir. Tabi buradan bir haber, hareket ya da bir proje başlangıcı kendini zınk diye fırlattırabilir. Yani öyle gidemez tabi de. Şöyle bir düzeltmeyle de kendisi gidebilir. B T C paritesinde ciddi anlamda çok fazla düşmüş. Yani bu da kendisi için güzel fiyatlanabileceği anlamına geliyor. Dediğim gibi bu projeye yatırım yapmak isteyen arkadaşlar, bu işe proje gözüyle bakan arkadaşlarım çok detaylı bir şekilde araştırmaları gerekiyor. Kendi kararlarını da kendileri vererek yatırım planlarına dahil etmeleri gerekiyor. Biliyorsunuz ki kesinlikle de yatırım tavsiyesi değil söylediklerimiz. Tamamen bilgilendirme amaçlı videolar çekiyoruz sizlere yardımcı olmak için. Sizler de bizlere ve kanalımıza yardımcı olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan açıklamadan Telegram, Twitter ve Discord linklerimize tıklayarak Telegram'ımıza, Twitter'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.